Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Geçtiğimiz videolardan bir tanesinde bireysel emeklilik yatırımlarının çok mantıklı olduğunu ancak bütün tasarruflarımızı bireysel emekliliğe yatırmamamız gerektiğini, buranın uzun vadeli bir portföy olduğunu ve bir emeklilik planı olduğunu söylemiştim. Bunun yanında eğer kalıyorsa bir takım tasarruflarımız, bunları da hızlı giriş çıkış yapabileceğimiz, en azından birkaç gün içerisinde nakite dönebileceğimiz yatırım fonlarına, tefas fonlarına aktarmanız gerektiğini, orada fon biriktiriciliği yapmanız gerektiğini söylemiştim. Bunu nasıl yapabiliriz diye çok fazla yorum geldi o videonun altına. Ben İş Bankası'nın İşcep üzerinden anlatacağım şimdi ama sizler kendi bankanızın mobil uygulamasından yapabilirsiniz. Ancak şunu hatırlatayım, bazı bankalar maalesef mobil uygulamadan sadece kendi bankasına ait olan fonların alım satımına izin veriyor. Örneğin Halk Bankası'ndan sadece internet şubesinden, yani bir bilgisayardan Halk Bankası'na girdiğinizde tefas fonlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Buna benzer birkaç banka daha var. Lütfen bunu hem mobilden, yani uygulamasından deneyin, hem de e, olmuyorsa internet şubesinden deneyin diyorum. Bir de bunu yapmadan evvel şunu hatırlatmak istiyorum. Bir yatırım hesabınızın olması gerekiyor bankada. Bu yatırım hesabında zaten mobil e, uygulama vasıtasıyla hemen tık diye açabilirsiniz. Çok sorun bir şey değil. Orada bir bakiyeniz varsa bu bakiye ile fon işlemini yapabilirsiniz. Şimdi İşcep'ten gördüğünüz gibi şu anda İşcep'teyim. Şu alt taraftaki üç, üç çizgili butona tıklıyorum ve burada bakın alt tarafta yatırım butonu var. Yatırıma geldim. Yatırım kısmının altında yatırım fonu işlemleri diyor. Buraya tıklıyorum. Burada da alış satış bölümü var. En üstte alışa geliyorum. Buraya girdiğimde fon kurucusu olarak banka zaten direkt iş portföyün kendi fonlarını bana gösteriyor. Dolayısıyla burada sadece iş portföyün kendi fonlarını görüntülüyorum. Peki bana farklı fonlar lazım. Yani tefas fonları lazım. Örnek veriyorum. Tacirler değişken fon, tamamen örnek veriyorum. Son beş yıllık portföyde son beş yıllık getirisi çok iyiydi. Burada fon kurucusu bölümüne tıkladığımda bakın bir sürü fon yöneticisi açıldı ve bunların içinden de ben en alta doğru geliyorum. Arasından bulmanız gerekecek istediğiniz fonu Tacirler Portföy Yönetimi A Ş'ye geldim. Burada da tacirlerin çıkartmış olduğu tefas fonları var. Burada Tacirler Portföy Değişken Fon T C'de bakın güncel adet fiyatı diyor. Yani bir tanesi yirmi sekiz lira altmış iki kuruşmuş. Dolayısıyla bu aslında çok pahalı bir fon olduğu için yirmi sekiz lira, genelde yatırım fonları çok çok daha ucuz olabiliyor. üç liralar, beş liralar, hatta sıfır virgül sıfır gibi bedellere satın alabiliyorsunuz. Yani yüz lirayla bile yatırım yapabilirsiniz. Buradan Tacirler Portföy Değişken Fonu seçtim.
Paranın çekileceği hesabı seçiyorum. Yatırım hesabı olarak gözüküyor. Ve burada e, isterseniz adet girebiliyorsunuz, isterseniz tutar girebiliyorsunuz. Buraya ben beş yüz lira yazdım örnek olması açısından ve hemen kendisi hesap etti. on yedi adet alabilirsin diyor. Ve burada da bir onay butonu var. Onaylıyorum dedikten sonra devam diyecek, diyeceksiniz ve işlem bitmiş olacak. Fakat şunu unutmayın, bu işlemi yaparken sistem sizden bir miktar fazla para çeker. Yani bir beş lira ya da on lira fazla çekebilir. Çünkü yarınki alış fiyatının ne olacağını bilemez. Dolayısıyla bir miktar fazla çeker. Alım satımı yaptıktan sonra da size kalan parayı iade eder yatırım hesabınıza nakit olarak. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ancak aynı bireysel emeklilikte olduğu gibi fonun alış ve satışlarında valör süresi var. Dolayısıyla bugün verdiğiniz zaman bir sonraki gün ya da valör süresine göre iki gün sonra gerçekleşebilir alım satımınız. Özellikle yabancı hisse senedine yatırım yapan fonlarda satışta da yine iki üç günlük bir marj olduğunu unutmayın. Dolayısıyla yatırım fonlarının mantığı bu şekildedir. Bu şekilde çalışır. Daha sonra alım satım olduktan sonra zaten size e, İş Bankası'ndan bir mesaj geliyor. E, alışınız gerçekleşti diye bir S M S bilgilendirmesi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla istediğiniz zaman da satabileceksiniz ve burada da bunun gelirlerini nasıl takip edeceğiz? Şimdi ona bakalım. Hemen arka sayfaya geldiğimde bakın fon portföyüm bölümüne giriyorum. Fon portföyüm bölümünde zaten benim şu ana kadar aldığım fonların toplam maliyetini ve güncel portföy değerini de sizlere gösteriyor. Ayrıca fon bazlı da giriş yaptığınızda ne kadar yüzde olarak kârda olduğunuzu size hesap ediyor olası getiri şeklinde. Dolayısıyla bu şekilde sizler de çok kolayca yatırım yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kafanıza takılanları videonun altındaki yorum bölümünden bizlere sormayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.